Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle on dokuz bin doksan beş seviyelerindeyiz ve Bitcoin'de yatay hareket devam ediyor. Özellikle bugün baktığımız zaman on dokuz bin iki yüz üç seviyesi en yüksek gördüğümüz seviye, en düşük gördüğümüz seviye ise on sekiz bin dokuz yüz altmış beş seviyesi. Şöyle baktığımız zaman on sekiz Haziran'dan itibaren gelen bir yükselen trend çizgimiz var ve bu trend çizgimizin üzerinde hareketlerine devam ediyor arkadaşlar ve on sekiz bin dokuz yüz seviyesi şu an için takip ettiğimiz önemli destek noktası. Bu seviyenin kırılıp altında kapanışlar yapması on yedi bin altı yüz yirmi iki ilk gideceğimiz nokta. Tabii ki bu seviyede aşağı yönlü geçme durumumuz var mı? Kırılım olursa var arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketin olabilmesi için de buradaki alçalan trendin mutlaka kırılıp üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Grafiğe şöyle baktığımız zaman da sıkışma nereye kadar devam edebilir? Hemen tarihine bakalım. Yaklaşık yirmi Ekim veya yirmi bir Ekim tarihlerine kadar buradaki sıkışmanın sonu, yani burada artık bir kırılımın gerçekleşmesi gerekiyor. Ekim ayında biliyorsunuz Fed'in faiz kararı yok. Fed toplantısı bir iki Kasım tarihinde yapılacak. En son toplantı ise on üç on dört Aralık tarihinde yapacak. Biliyorsunuz Fed A B D ekonomisinin, A B D enflasyonunun, e, tekrar eski yerine gelebilmesi için faiz arttırmaya devam edecek. Bu da tabii ki faiz arttırdıkça dolar endeksinin güçlenmesi ve kripto paralarda, e, satış baskısına neden olacaktır. Bugün A B D enflasyon verisi açıklandı. yüzde sekiz nokta beş olarak beklenti sekiz nokta dörttü. Ee, tabii ki hemen hemen aynı seviyelerde açıklanması Bitcoin tarafında olumsuz karşılanmadı. Satış baskısına neden olmadı ama şu an için takip ettiğimiz nokta önemli arkadaşlar. Kritik bir nokta on sekiz, on sekiz bin dokuz yüz destek noktası. Şöyle hareketli ortalamalara baktığımız zaman da Bollinger Bandı'nın şu an için bakın burada Bollinger Bandı artık yavaş yavaş, hemen grafiği de kapatalım. Bant burada sıkışmaya devam ediyor arkadaşlar. Bantlar sıkışmaya devam ettikçe önümüzdeki süreçte sert bir kırılımın geleceğini bize gösterir. Tabii ki bu kırılımın hangi tarafı olacağını bilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Olumsuz bir haber akışında çok fazlasıyla etkilenen bir Bitcoin, yani her ne kadar merkeziyetsiz desek de e, Hindistan'daki basit bir olayda da neredeyse etkilenecek duruma gelmiş bir Bitcoin. Onun için Markette çok fazla hacim olmadığı için olumsuz haberlerde çok fazla geri çekilmeye neden oluyor. Özellikle tabii ki destek noktaları çabuk kırılıyor ama maalesef direnç noktaları aynı oranda kırılmıyor. Sürekli direnç noktalarından satışlar geliyor. Şu an için Bitcoin tarafında görünen bu arkadaşlar. Ee, tabii ki canımız sıkılmaya devam ediyor mu? Ediyor. Yani iki bin on sekiz sürecinden sonraki iki bin on sekiz iki bin yirmi bir arasındaki sürecin bir benzerini yaşıyoruz ve bunu da yaşamaya devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Ee, yeni bir boğa piyasasının başlangıcına kadar. Yeni bir boğa piyasasında yerinizi alabilmek için, yani yeni bir boğa piyasasında kazançlı çıkabilmeniz için bugünden yatırım yapmalısınız. Tabii ki yatırım yapacak para var mı? Birçok yatırımcıda maalesef yok. Çünkü kripto paralarla tanışmamız, birçok kişinin tanışması tarihi zirve seviyesinde olduğu için bütün para zaten buraya gitti. Var olan paralar da zaten oldukça erimiş durumda ama kenarda nakiti olanlar için e, burası inanılmaz bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Yani sadece on dokuz bin dolar seviyesi değil, aşağı çekilirse on yedi on altı nereye kadar düşerse bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir diye düşünüyorum Bitcoin tarafında arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Mutlaka bir kırılımın gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an için hareketler gerçekten markette can sıkıcı. Sabah ekran açıyoruz. Herhangi bir hareket yok. Altcoin'lere baktığımız zaman da özellikle dominansın yükselmesi yüzde kırk bir nokta kırk seviyelerine geldi şu an için e, ve dominansın yükselişe devam etmesi e, dolayısıyla altcoin'lerde de istediğimiz hareketlerin olmamasına sebep oluyoruz. Peki U S D T dominans tarafına baktığımız zaman da U S D T dominans tarafında biliyorsunuz burada kırılım gerçekleşti ve kırılımla beraber yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki U S D dominans tarafında yükselişin devam etmesi bizim için Bitcoin açısından oldukça olumsuz olacaktır. Burada biliyorsunuz bir formasyon vardı. Bu bölgedeki formasyon kırılımı gerçekleşti. Üzerinde kapanışlar yaptı ve görüntü şu an için negatif arkadaşlar. Yani Bitcoin'de bir pozisyon alınacaksa kısa vade için e, satış yönü, yani her yükseliş bir satış fırsatı olarak değerlendirilmelidir diye düşünüyorum. Çünkü U S D dominans tarafında yükselen trendlerden bir tanesi herhangi biri kırılmadığı sürece Bitcoin tarafında bir yükselişten bahsetmemiz e, yanlış olur arkadaşlar. Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum'da bugün destek noktasını test etti. bin iki yüz yetmiş üç dolar seviyesi Düzeltiyorum. Evet, bin iki yüz yetmiş üç dolar seviyesi destek noktası. Bu seviyeden e, tabii ki nereyi gördü bugün hemen bakalım. bin iki yüz yetmiş beş seviyesini görmüş. Buradan bir tepki yükselişi geldi. Bitcoin'de ben yarın bir tepki yükselişi gelebilir arkadaşlar. on dokuz bin dolardan on dokuz bin sekiz yüz seviyelerine doğru bir yükselişin gelme durumu söz konusu olabilir. Bu destek noktasındayız şu an için, buradan bir tepki yükselişi gelebilir. Onun için Ethereum tarafında da bu tepki yükselişine eşlik edecektir. Buradan bin iki yüz doksan, düzeltiyorum, bin üç yüz altmış dört dolar seviyelerine doğru bir tepki yükselişinin gelmesi söz konusu arkadaşlar. Total market cap'e baktığımız zaman da onda da geri çekilme devam ediyor. Buradaki trendi biliyorsunuz kıramadı ve bu trendten bir satış geldi. Nereye kadar geri çekilebilir? sekiz yüz altmış milyar dolar seviyesine kadar geri çekilebilir ve ardından da sekiz yüz kırk milyar dolar seviyesi bir sonraki destek noktası arkadaşlar. Evet, dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksindeki yükseliş devam ediyor. Destek noktasından dönüş yaptı. Bu bölgeden aldığımız yükselen trend destek noktasından dönüş yaptı. yüz on dört kırk yedi seviyesine doğru yükselişini devam ettirecektir. Tabii ki burada hareket nasıl olacak bunu takip etmemiz gerekiyor. Burada kırılıp yukarı yönlü mü devam edecek, yoksa buradan satış yiyip tekrar trend destek noktasına mı çekilecek veya burada bir ikili tepe formasyonu oluşur mu? Bunu görmemiz gerekiyor. Tabii ki dolar endeksinin güçlenmesi yayının başında da bahsettiğimiz gibi maalesef Bitcoin açısından olumsuz. Gram altın tarafına baktığımız zaman da gram altında da şu an için geri çekilme. Bugün bir tepki yükselişi gelse de cılız bir tepki yükselişi, geri çekilme devam edecek arkadaşlar. Nereye doğru? dokuz yüz elli altı T L civarına doğru. Dolar T L tarafına baktığımız zaman güçlü, tabii ki yavaş yavaş hareketine devam ediyor. Yıl sonu tahmini yirmi, şöyle bakalım neresiydi? yirmi kırk dört, hatta yirmi kırk dördün üzerinde yirmi üç seviyelerini görür mü? Burası belki biraz zor ama en azından buradaki yirmi kırk dört seviyelerine doğru yükselişin devam etme durumu söz konusu. Ons altın tarafına baktığımız zaman da dün bahsettiğimiz gibi, ondan önceki gün bahsettiğimiz gibi düşen trend içerisinde hareketlerine devam ediyor. Bu bölgede kırılım gelmişti ve bin altı yüz on üç seviyelerine doğru geri çekilmesi beklenir ve dolayısıyla da gram altındaki geri çekilmenin devam etmesini gösteriyor bize arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Hızlı bir yayın oldu. Çok fazla anlatacağımız bir durum yok ama dediğimiz gibi Ekim ayında özellikle on dokuz, yirmi, yirmi bir Ekim tarihinde Bitcoin tarafında kırılım hangi taraf olacak bizim için çok çok önemli. Yukarıda şu an için yirmi bin dolar seviyesi direnç noktamız. Aşağıda ise on sekiz bin dokuz yüz seviyesi önemli destek noktamız arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.